Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başka da gördüğünüz gibi arkadaşlar Atatürk'e küfür eden birisi var. Bugün arkadaşlar o kızın videosunu izleyeceğiz. Baştan söyleyeyim. Ee, sinirlenecek arkadaşlar. Bana lütfen dislike atmayın. Ee, ama ne düşündüğünüzü de yorumlara arkadaşlar yazın. Zaten şöyle baktığım zaman kızın tipi yani belli oluyor. Yani ne kadar neyse videoyu izleyelim, ondan sonra konuşabiliriz.
Madem benim TikTok hesabım kalıcı olarak engellendi, engelledi. Ben de bunları yapmaktan gurur duyarım.
Abi bu ne ya? Yani bak, benden küçük gibi görünüyorsun. Bak, sen şu an evinde rahat rahat oturabiliyorsan o Atatürk ve silah arkadaşları sayesinde. Yani şu Türk bayrağı şurada durabiliyorsa o Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Ama işte
Ne mutlu
şimdi gel de buna anlat arkadaşlar yani. Salak her zaman salaktır yani.
Türk'üm diyene.
Bak burada dalga geçiyor.
Bu çocuk arkadaşlar
Bir dakika bakayım. Burada bir Pirana marşı koymuşlar. Bana bir tane videosu var var ya, onu size izletip izletmeme konusunda kararsızım, büyük ihtimalle izleteceğim.
arkadaşlar neden klavye delikanlılığı yaptığınızı sorabilir miyim? Sıkıyorsa orospu çocuğu Atatürk'ü savunup korumak için bu videoma da düet yapın. Hadi bekliyorum. Atatürk'ünüzü amına koyayım.
Bu ne? Ya bir git ya.
Koşun koşun, atanızı sikiyorlar atanızı.
Usta.
Yetişin de kurtarın. <laughs>
Tipine sıçtığım ya. Baba bak.
Şehitlerinizi de
Baba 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 bak. Baba baba dinle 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 dinle. Allah için mi dinle? Sus dinle sus.
arkadaşlar şehitlerinize gelince de şehitlerinizi de sikeyim. Tamam mı?
Allah arkadaş şu an e, elimde olsa ben bu kıza öyle şeyler söylerdim ki ama işte elimde değil.
Şehit, ölmüş şehitlerinize sikeyim. İyi ki gebermişler orospu çocukları.
Lan oğlum onlar şehit olmasaydı sen sen de zaten ölmüştün ki yani. Ama arkadaşlar
Bu amına kodumun vatanı için kan vermeye değmez. Canlarına yazık.
Sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma.
arkadaşlar düşünsenize Atatürk'sünüz, bir ülke kurmuşsunuz. Ne bileyim o kadar bir savaşmışsınız ülkenin için. Sonra böyle bir aptal birisi geliyor size küfür ediyor yani.
Arkadaşlar Atatürk'ü görünce kusasım geliyor.
Ay sanki sen çok güzelsin, tipine sıçtım ya.
Çünkü niye mide bulandırıcı bir adam. Yani bu ülkeyi de Atatürk kurtarmadı
E kim kurtardı? Sen mi kurtardın?
Ha? Atatürk kurtarmadıysa kim kurtardı? Sen mi kurtardın?
Size. Niye anlamıyorsunuz? Beyniniz yok galiba. Beyinsiz olan varlıklarsınız.
Acaba kim beyinsiz lan? Yani arkadaşlar, e, salak her zaman salak yani, buna biz bir şey desek yine yani şey olacak.
Bir Atatürk'e sövdüm diye bir boka yaramayan, öyle ölmüş gitmiş ne bok yediği
Bak diyor ki ben Atatürk'e sövdüm diye bir boka yaramayan ölmüş gitmiş bir adam. Yani gerçekten bir şey demek istemiyorum çünkü elimde değil.
belli değil mezarda. Gitmiş ona küfür ettiysem, gidip ona küfür ettiysem bence ben ceza almamalıyım.
Evet, ger- gerçekten bir şey söylemiyorum.
Onlar ceza almalı. Çünkü onlar da benim değerlerime küfür ediyorlar. Yanlış mıyım? Hani ben ceza alırsam yok, bu ülkede adalet yok. İşte o zaman derim ülkede adalet yok.
Bak eğer sen ceza alırsan zaten bu ülkede adalet olduğunu gösteriyor. Yani zaten ülke ülkenin adalet sistemini tartışmıyorum. Zaten yani ne olduğunu siz biliyorsunuz. Ben de biliyorum.
Bir de e, Cumhurbaşkanı'na sövmek bir bizim ülkemizde var ha. Başka ülkelerde yok. Bir bizim ülkemizde var.
Var.
Yani reis
Oğlum bakın, diğer ülkelerde şarkılarda o ülkenin cumhurbaşkanları sövüyorlar.
Cumhuruna sövmek bir bizim, bizim ülkemizde var yani. Başka
Hmm, neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hoşçakalın, bay bay.